Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, söylediğim gibi bir seriye başlayacaktım. Serimizin adı Kaşifcraft oldu. Videoya geçiyoruz, zaten akşam oldu. Yusuf yürü yürü yat. Köylü amca kalk. Yusuf hızlı yat.
Burada ne var? Hiçbir şey yok. Yatak bulamadım.
Nasıl yatak bulamam?
Yatak arıyorum şimdi.
Şaka yapıyorsun.
Abi de yatak yoktu. Ha, burada da var. Hayır kalk orada ben yatacağım.
Va- buldun mu?
Ha, yattım ben.
Tamam, ben, ben de yatıyorum. Yattım.
Orada bir şey yok.
Arkadaşlar şimdi bu seride amacımız tamamen keşif üzerine dayalı olarak ilerleyeceğiz. Yani bu seri için haritalar bir numaralı gereksinim. Yani biz bir haritacı bulmak zorundayız.
Buranın köyde çok fakirmiş. Hiç sandık mandık bir şey yok.
Ve çok pa- paracılar.
Şu an dızcılık yapamadığım için hiç mutlu değilim.
Yusuf, geçenlerde senin başına bir şey gelmişti ya, hani burada kayayı kırmaya çalışmıştın, kıramamıştın.
<laughs>
İşte o benim başıma geldi de beni bir kurtarsana şu kuyudan.
Kuyuda mı kaldın sen?
Evet.
<laughs> Bekle.
Normalde normalde böyle bir şey yapmazdım. Heyecana mı geldim acaba? üç yüz altmış beş gün sürüyor. Bir balta falan bir şey yok muydu? Kazma, balta, hiç mi bir şey bulamadım?
Seni çabucak kurtarmak için yaptım. Elimle şeyi kırdım. Bu arada Twitch Zalim Çeto takip edebilirsiniz. Hiçbir şey yok abi köyde.
Kule.
Ne biçim bir köye denk geldik ya.
Evet. Evet, hiçbir şey yok. Yani bu da demek oluyor ki her şey alın teriyle gidecek de haritacı masası da göremedim ben ya. Sen gör sen görebildin mi diyecektim, görememişsin.
Ben hiçbir şey göremedim.
Şurada bir ahırımsı.
Şu taraflarda bir şey var mı?
Sen hiç mi bir şey bulamadın? Sandıklar boş muydu?
Deri şapka buldum bir tane.
Başka bir şey yok.
Hmm, tek bir tane sandık buldum zaten.
Tamam, ben de bir tane sandık gördüm de onda bir tek o mu vardı? Neyse. En azından doğduğumuz yerde hemen köy bulduk. Köy arama derdimiz yani ilk bölüm için ortadan kalktı. Tabii sonraki bölümlerde nasıl olur bilmiyorum ama.
Aa, eşek de var. Şimdi bize bir ağaç lazım. Evet, ağacı buldum. Eşekler falan var. Bu güzel bir şey.
Kazma yapsana bana bir tane. Ben inek kesiyorum şu an.
Şu ağacı bir kırayım. Ağacı bir kırayım hemen. Sonra da bir haritacı bulmam lazım ama onu ikinci bölümde mi yaparız? Bir haritacı şart. Haritacı bulamazsam çok
Abi önce bir madene falan yeni bir şey yapmamız lazım.
doğru. İlk bölüm için ilk bölümün günahı olmaz. Bu bölüm hem bir duyuru gibi olsun hem de bir maden yapalım. Hemen şuradan bir kazma yapayım.
Abi benim hiç canım kalmadı. Fırın gördün mü hiç?
Duman fırını vardı. Normal fırın yoktu.
Duman fırını.
Duman fırını maden pişirdiğimiz fırın.
Yalnız benim hiç şeyim yok, canım yok.
Burada bir şey yokmuş.
Hemen bir tane fırın bulup bir şey yapmam lazım.
Hiç mi canın yok? Ulan girer girmez nasıl canımız gitti ya?
Şimdi sabahtan beri ineklerin peşinden koştum. Canım var. Şeyim yok. Açlık sınırım hiç yok.
Hacı aslında e, köyün girişinde hemen güzel bir şey buldum da. Şuradan bir fırın yapayım sana. Kazma yapayım. Onları bir halledeyim.
Fırına koyacak bir şey de bul.
Fırına koyacak bir şey bulunur. Keşke şey crafting table'da yanıma alsaydım. Hemen kazma.
Neredesin sen?
Ee, köyün hemen girişindeyim.
Tamam, gördüm.
Demirler var. Burada bir maden var ama çok göremiyorum. O yüzden ne oldu?
Fırına yemek attım, gidip alabilirsin.
Tamam. Fırına yemek mi attın?
Hmm, tahta da koydum, yanıyor şu an.
Tahta başka var mı? Çubuk var mı? Bende varmış. Bir dakika. Şuradan hemen bir meşale yapayım. Şuradan maden yapayım. Gerisi çok sıkıntı olmayacak da.
Oo, çok karanlık ya.
Çabuk yardım et bana.
Ben de ölecektim son anda. Son anda. Sen, gel, senin malzemelerin duruyor.
<laughs> Senden ne malzeme var?
Aa,
<laughs>
doğru. Aa, et varmış. Dur ben onu yiyeyim, canım canım fullensin, durmuyor. Artık malzemelerin durmuyor. Şimdi
Senin yüzünden bak, senin videon diye kendimi feda ettim.
aferin. <laughs> Ne diyeyim bilemedim ki şimdi.
<laughs>
Dur şuradan hemen meşale yapıp biraz daha keşfedeyim. Bakalım nasıl olacak. İnşallah arkadan bir şey gelmez. Gelmedi. Güzel oldu. Biraz daha şuraları açabilirsem. Bayağı büyük bir yermiş ya burası. Oo, bayağı demir buldum. Vallahi çok güzel oldu.
Neresiydi o?
Çok güzel oldu bu video.
Geliyorum. Kazmamı ver benim.
Senin kazmanı vereyim. Sen geldin mi?
Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum. Ha, gel. Arkandayım.
Şey, öldüğün yerde. Bir saniye şuraları aydınlatayım, hemen geliyorum. Yoksa buralarda spawn olacaklar.
Kömür falan var bir sürü.
Aha. Zombi gel gel gel. Creeper var.
Şşş.
Gel gel gel. Geldin mi? Her taraf ölmedin değil mi?
Tamam halle hallettim. Hallettim ben onlar.
Tamam, her tarafı ışıklandırdım. Ya ilk etapta sadece onlar, dur şurayı da ışıklandırayım da. Yine var. Ve bu sefer şeyde al sana şunu vereyim. Fark etmiyor zaten. Al onu. Hacı gördüğün demirleri
Kırık az o, ben baktım daha çoktu.
ikisi de eşitti lan zaten. Neyin şovundasın? Şu anda yani bendeki baktığım kadarıyla eşitti. Ne yaptın?
Sıkıntı yok.
İyi iyi. Sıkıntı yoksa sıkıntı yoktur.
Biraz kömür lazım bana.
Aa, burayı ışıklandırmamışım. Bak bak hemen doğdular.
Ne, demir buldun mu hiç?
Buldum. Daha da var. Şu taraftaydı galiba. Var baksana.
Oo, iki tane şey gelmiş.
Yani ee, çok kötü oldu da. Onlar birbirleriyle kavga etsinler. Tamam.
Birbirleriyle kavga ediyorlar mı?
Evet şu anda ediyorlar. İnşallah buradaki ölmez, diğeri ölür. Diğeri mi ölecek, bu mu ölecek? Heyecan dorukta.
Bize az şerefsiz.
İki ite kırdırıyorum şu anda. Lan hadi hadi. Aha. Tamam buradaki öldü.
<laughs> İt dediğini duydu. Öldü mü?
Yok. Son ucunda yani öyle. Bak şuradaki demirleri görüyor musun?
Şu demirleri çok acil almamız lazım.
Hemen şuraya koyamıyorum. Aldın mı sen?
Hmm.
Tamam. Alıyorsan çok güzel. Hepsini de almış. Ben de orada taş koymaya çalışıyorum. <laughs> Alamamış ki. Şu kömürleri alayım da. Ne kadar kömür o kadar.
Şuraya meşale varsa koysana.
Gel sana da vereyim biraz diyeceğim ama veremem. sekiz tane var zaten.
Yukarı gel yatalım, akşam olmuş.
Sonraki.
Sonra demirden kazma falan yapıp tekrar aşağı inelim.
Tamam. Clipper mı vardı? Nerede ya?
Lan şey zombi var. La öleceğim ben, çabuk yardım et. Lan bebek zombi mi?
Neredesin? Ha ölür şimdi o. Allahu Ekber. Ulan ne oldu?
Ulan bu ne?
Kendiliğinden öldü ama bana da.
Oğlum bu başka bir tane zombi. Şuna baksana bir.
He.
O ne?
Çöl zombisi. Ve çocuk hepsi.
Oğlum yürü git manyak.
Bu niye yanmıyor? Ha bunlar.
Niye yanmıyor?
Bunlar çöl çünkü. Ve kazmam kırıldı. Kalbim kırıldı. Oğlum öleceğim lan. Hiçbir şeyim yok. Şu anda çok kötü. Böyle ölürsem çok kötü olur benim için. Şurada.
Kaç sen kaç.
Aha. Burada bir şey daha var.
Tamam.
Çöl hemen yanımızdaymış lan. Çok tuhaf ya. Ben de diyorum çöl zombisi ne alaka?
İnek falan şey gel o demirlerle şey yapalım.
Abi öyle bir sıkıntı.
Abi bunlar nasıl hala yaşıyor ya?
Şimdi birazdan yanıyor.
Yanmaları lazım.
Yanıyor yanıyor. Yanıyor. Yani yemek almam lazım oradan.
Al al yemek vereyim sana. Al.
Dur şuradan alayım. Şunları da atayım hemen. Tavşan. Bunu at.
Örümcek geldi.
Neredesin? Tavşan eti yiyeyim birazcık.
Creeper geliyor kaç.
Allah.
Oğlum bunlar gündüz oldu. Niye yanmıyor hala?
Creeper'lar yanmıyor ki zaten normalde de. Tamam. Tam istediğim şey oldu. Yoksa onlardan kurtulamazdık.
Bunlar olmadı.
Tam zaten burayı düzleştirecektik. Şaka şaka düz. Bilmiyorum ki, belki düzleştirebiliriz. Bilemedim şimdi. Tamam, üç tane olmuş. Ben şunu kafama geçireyim bari, bir işe yarasın.
Ben gidip biraz tahta toplayıp geliyorum.
Tamam. Sen tahta topla, ben de şuradan kömürleri atayım değil mi? Şuradan hemen kendime bir kazma yapayım. Diyecektim, tahtamız yok. Yusuf, burada ölmezsem hiçbir yerde ölmem. Tamam, çok güzel oldu.
Creeper yine kurtardı değil mi seni?
Yani işime yarıyor. <gasps> Ulan lan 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 lan. Öyle bir şey oldu ki ölümün ucundan döndüm, dönemedim henüz. Çok döndüm.
<laughs> Hayda.
Allah! Ölümün ucundan dönemedim. Dön. Abi çok kötü öldüm. <laughs> Aş aşırı kötü öldüm.
Nerede öldü?
Gece olmuş da ben madene tekrardan inmek zorundayım çünkü. Nerede öldüm? O gittiğim tarafta girişte öldüm. Yani silinenler falan hikaye de. Demir sıkıntımızı çözdüm falan diyordum ya.
Çözemedi.
Bir an oradan atlayacaktım ya. Abi öldüğüm yer
İnşallah bulabilirim.
öldüğüm yer çok sıkıntı bir yer ama bakayım, tamam. Çok güzel.
Aldın mı eşyalarını?
Yani aldım. Peşimden. Abi bu sefer daha da beter öldüm. Ya bunları yayınlar mıyım? Yayınlarım belki. Çünkü hak ettim. <laughs> Yani iki defa nasıl öldüm ya. Işık koyacaktım da üzerimdekileri alayım derken.
Nerede öldün lan? Ha buradasın.
Ha orada. Gel gel gel. İn aşağı. Bak o, o iskeleti hiç ellemedim. Bu tarafa geldim. Burada öldüm.
Al eşyaların hepsini al. Arkada kömür mömür var balta.
Yani suyun içerisindeyim.
Yani sonra deme Yusuf benim eşyalarımı aldı diye.
Yusuf benim eşyalarımı aldı. Demeyeyim mi? Yusuf e, şurayı bir kırsana ya. Ben de bakayım. Hiçbir şey yok. Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Seni kurtarmak benim işimdir.
<laughs> Keşke ölmeden kurtarsaydın ya.
Çağırsaydın. <laughs>
Çağırdım da yetişemedin ki. Yetişemezdin zaten de.
Hayır, aynı yerde iki kere ölmeyi nasıl becerdin?
Ya şeyler, creeper'lar çoktu. Patladı falan derken
Abi gidip kendimize kalkan yapalım. Şey kalkan diyorum. Kask falan yapalım. Yoksa yani biz bu yemek zırh yapmadan bu yemek işini halledemeyiz yani.
zırh yap.
Çünkü bir tane yiyip bir sürü canımız gidiyor.
Doğru.
Bir sürü yemek yiyoruz. Bu sefer olmuyor.
Hacı direktmen e, maden bloğuna indim. Yani şu anda aslında geldiğimiz maden çok güzel bir maden. Ama oğlum kaçayım derken kaçayım derken daha çok yakalanmak lan nasıl bir durum?
Şu an seni yukarı.
Sıkıştım. Yusuf aşağı gel. Yusuf aşağı gel.
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Yusuf aşağı gel. Düştüm. Yanlışlıkla oldu. Bilerek olmadı. Ama Allah Yusuf öldüm.
Nerede?
Yusuf öldüm. Öldüm. Net öldüm. Çünkü
Ya aşağıya senin yanına geldim.
şey aşağıdayım da fenerleri takip et.
Oha, lavların içinden mi geçtin?
Tabi. Lavların içinden geçmedim ya. Oradan gezdim geldim. Oğlum elmas gördüm.
Aa, şey buldum.
Elmas gördüm. Elmas gö Yani çok şu anda heyecanlandım.
Elmas gördüm ben.
Ve kazma, balta bir şey lazım bana. Defol be. Allah ölüyorum.
Aa, gerizekalı öyle bir vuruyor ki şeye düşeceğim. Lan vurma dur, tamam abi.
Heh. Şu anda şunu bırakıp şunlarla hemen yemek yemem lazım. Abi şu anda var ya ilk bölüm için ben böyle bir şey dünya beklemiyordum. Dünya çok güzel. Yani elmas buldum ya. Gördün mü sen de elmas aldın mı? Burada elmas vardı.
Hı,
Aldın değil mi?
al. Sen o bulduğun bunlar mıydı?
Boş beleş. Evet evet oydu.
Olsam olmazdı. <laughs> Bende hiç yemek yok. Sende var mı?
Bende de bir tane var. O da anca benim canımı doldurur. Canın nasıl? Şey var ama.
Ki şeyim
E, şu şunu al, canını doldursun canın nasılsa. O canını doldurur.
çürük et. Al elmasları sana atayım gel. Burada.
Elmas elmasları bana atsan ne fark edecek? Ha sen ha ben.
Bak bunları kendi içinde düşün. Videoya yansıtma, sonra kesemeyeceksin. <laughs>
Yok keserim ya, o kadar kurgu bilgim var da. Altın bayağı bulduk ya. Bunlar çok güzel. Ama kesmeye de bilirim doğal olsun diye.
Kaç tane buldun?
Yani
Ama burada da altın var. Dur şunları da alalım.
al al al. Kaç tane mi buldum? Şu anda acı bende on tane altın var. Ben ilk defa on tane altın bir yerden aldığımı hatırlıyorum. Başka belki de aldıysam da unutmuşum yani. Şu suyu kapatayım. Biz buradan geldik mi? Emin olamadım.
on iki tane de bende var.
Hacı şu anda demir sıkıntısını hakikaten çözdük. Demir ve kömür sıkıntısı yok.
Al.
Net söylüyorum yani.
Canımın fullenmesi lazım. Gece mi gündüz mü bilmiyorum. Fullenirse gündüzmüş.
Gel.
Tamam, artık şurada bir kulübede olsa bir şey yapalım Yusuf.